Sıklıkla da aklıma geliyor bu ara. Eee, carry trade'le gelen paralar, eee, dolar fırladıktan sonra ne olacak ve bizim başımıza nasıl bir, eee, <chuckles> bela olacak? Onu bilmiyorum, ne düşünüyorsun?
Valla carry trade'le gelen paralar e, kendileri düşünsün onu. Kendileri düşünsün. <laughs> Çünkü bu, buraya bu yüksek faizleri almaya geliyorlar. Ve o faizleri ben kendi cebimden ödüyorum. Sen de ödüyorsun. Herkes ödüyor. Hiç umurumda bile olmaz onlar. Ben bu ülkeyi düşünürüm. Bu ülkenin insanı düşünürüm. Bu ülkenin vergileriyle, enflasyonuyla e, insanların elinden alıp da bu carry trade'çilere ödenen para, bu, bu, bunlar bu paraları alan kişiler umurumda değil. Onu bir kere söyleyeyim. Ne olur?
Evet.
Bir kere döviz kuru bir kere ciddi bir şekilde patlar, patlar. Yani patlayacak da bu olacak yani. Bu çok yakın. Çünkü niye? Bu adamlar e, bu Türkiye'deki çıkış esnasında T L olarak çıkmayacak ki. Dolara dönüp çıkacak.
Tabii ki do-
E, dolara dönerken dolar talebi oluşmayacak mı? Bu talebi nasıl karşılayacak? Kim karşılayacak? Merkez Bankası nasıl karşılayacak elindeki rezervlerle? Böyle bir şey mümkün mü? Hayır, değil. Çünkü bu e, ne kadardır şu anda? Yani e, yüz milyar doların üzerinde bir şey birikti. E, carry trade buraya para giriş, girişi oldu ama on dört milyar dolar Merkez Bankası'nın kullanılabilir net rezervi var. E, karşılayamayacak yani, çok net. Hatta o beş e, Ağustos'ta olan olayda biliyorsun yani çok ciddi bir çıkış oldu ve biz bir baktık o haftanın tamamlanmasında son, o iki üç gün içerisinde altı milyar dolar satış yapmış Merkez Bankası. Şimdi bu olayın dalgaları devam ettikçe bu sefer çıkışlar altı milyar dolar değil de on beş yirmi milyar dolarlık böyle dalga şeklinde geldiğinde ne olacak? <laughs> Çok belli yani, dolar çıkacak elli liraya. Anladın mı? Şimdi burada o doların elliye çıkması, elliye çıkması bizi buradaki fiyatları etkileyecek. Her şey ithal olduğu için, yani bu yerli üretim bile yani ithal mallarla, ithal e, aramallarla yapıldığı için e,
Ekmek bile abi ya. Buğday nereden geliyor?
oradan bizi vuracak. Bizi vuracak kısmı orası. Ama o kurun dengelenmesi bir kere zaten gerekiyor. Şart yani. Sen bir kere o dengeyi sağlamadan düze zaten çıkamazsın. O, o kur kısmında değil. Ondan korkmuyorum. Endişem o değil yani. Ondan sonra ondan sonra ne olacak?
Asıl sıkıntı da burası. Enflasyon. Daha fazla enflasyon yaratmak için, e, pardon, daha fazla bu bütçe açıklarını kapatabilmek için, çünkü bunlara ödenen para neyle ödeniyor? E, bütçeden ödeniyor değil mi? Bu faiz giderleri var bütçenin içerisinde. E, bütçe açığı büyüyünce ne yapacak? O açığı kapatmak için daha fazla para basacak. Değil mi? Ve bunun faturasını kim ödeyecek? Yine biz ödeyeceğiz. Daha fazla enflasyonla ödeyeceğiz. O yüzden Türkiye'de enflasyon falan e, düşürmek bir yana, artık böyle üç haneli rakamları TÜİK rakamları şeyinde bile, açıklamalarında bile görürüz.
Evet.
Bu olaylar patladıktan sonra. E, özellikle de iki bin yirmi dört sonu ve iki bin yirmi beş yılında biz artık böyle, yani sistem böyle bir reset, shutdown, küresel olarak her şeyi reset atmadığı sürece buradan devam ettirecek.
Evet.
Yani eski paradigmayla devam ettirme şeyinde olurlarsa ne başka ne olur? O zaman büyük bir hiperenflasyon izleyeceğiz. Aynı Weimar Almanya'sında, Zimbabwe'de, Venezuela'da nasıl kağıtların üzerinde trilyon dolar yazıyorsa, trilyon mark yazıyorsa, trilyon T L'li böyle banknotlar görürüz yani.
Ya bir de abi bu, eee, şey bana, yani üniversite yıllarımdan beri çok acayip gelmiştir. Türkiye'ye yabancı, eee, şey, ne deniyor? Yabancı yatırım. Ya yatırım dedikleri hep düşünüyor. Ya ne yatırımı, ne yatırımı? Ya para sokuyor yani Türkiye'ye. Yani Türkiye'ye dolar getiriyor. Eee, T L'den faize T L'ye çeviriyor, faize koyuyor. Eee, bu bunun adı yatırımmış. Benzer bir şey faize koyulan paralarla da ilgili var. Yatırım. Ya benim aklım bunu almıyor. Ya para para yatırım nasıl olabilir ya? Ya bö böyle bir saçma bir şey olabilir mi? Ve ülkeden çıkarken de bana bunun zararı olacak. Yani kısa vadede ülkede parasal bolluğu <chuckles> artırıyor, döviz bazlı, eee, özellikle ama çıkarken
Evet. Ya bak bu, bu dış yatırım denilen olay eğer doğrudan yatırım şeklinde geliyorsa, yani buraya geldi mi fabrika kuruyorsa, tamam mı? Bir tesis kuruyorsa ve burada bir istihdam yaratıyorsa, tamam mı? Bu, bu iyi bir şeydir. Ama bu sıcak para olarak geliyorsa, yani faiz alıp defolup gitmeye geliyorsa, tokatçılığa giriyor. Buna sıcak para girişi ve bu da kısa vadeli oluyor. Buraya hiçbir faydası yok kardeşim. Ya bir de utanmadan ahlaksızca diyorlar ki işte Türkiye o kadar cazip ki şu kadar para geldi, döviz geldi, sıcak para. Ya geldi de ne oldu? Bizden para alıp gidiyor. Faiz ve bana ödetiyorsun sen bunu. Bir de utanmadan bunu da övünerek söylüyorsun. Yani bu, bu bana faydası yok ki, zarar var.
Evet. Yani bilmiyorum, eee, artık bunlara yatırım demek bana saçma geliyor, komik geliyor ve bunu koca koca ekonomistler bile buna bir yatırımmış eee, gözüyle bakıyorlar.
Ömer, Ömer bak yeri gelmişken, yeri gelmişken bir tweet okuyacağım. Tamam mı? Profesör Gültekin Çetiner'in bugün Twitter'da yazdığı bir şey. Çok hoşuma gitti. Okuyacağım mı? Diyor ki, insanların çok azı bankacılık sisteminde paranın nasıl üretildiğini bilmekte. Hiçbir okulda müfredat olarak da yer almamakta. Fiat para sistemi bir avuç azınlık dışında insanlık için sefalet, kan ve gözyaşından başka bir şey getirmemiştir. İki dünya savaşı havadan yaratılan fiat para ile finanse edilmiştir. Altına dayalı sağlam bir parayla hiçbirisi, hiçbir savaş finanse edilemezdi. Bundan en olumsuz etkilenen ülkeler bizim gibi gelişmekte olan ülkelerdir. Tüm ülkelere altına dayalı olacağı vaat edilerek dolar rezervi dayatılmıştır. Arkasında altın olmadığı bin dokuz yüz yetmiş bir yılında tüm dünyaya ilan edildikten sonra bile bu dayatma devam etmekte. Ülkemizde bin dokuz yüz otuz sekiz yılında bir dolar bir nokta yirmi altı lira ediyordu. Şimdi otuz üç milyon altı yüz bin lira. Dolara karşı o kadar değeri düştü ki altı sıfır atılmak zorunda kaldı. Yani lira dolara karşı yirmi yedi milyon kat değer kaybetmiş. Üstelik dolar da değeri sürekli düşen bir şey. bin dokuz yüz elli sekiz yılında bir ons altın otuz beş dolar ediyordu. Bugün aynı altını ancak iki bin dört yüz elli dolarla alabiliyorsunuz. yüzde doksandan fazlası bankacılık sisteminde havadan üretilen fiat para, merkezi hükümetlerce yasal olarak dayatılarak korunmaya çalışılmaktadır. Yoksa hiçbiri varlığını sürdüremezdi. Şimdi dünyanın nasıl sömürüldüğünü, aynı hocanın dediği gibi kan ve gözyaşı getirdiğini, ya emin olun gerçek bir para sisteminde, yani manipülatif olmayan, merkezi olmayan, sadece sermaye olarak söylemiyorum, hükümetlerin de devreden komple çıktığı merkeziyetsiz bir savaş e, para sisteminde savaşlar finanse edilemez. Savaş olmaz ya dünyada. Ya bunlar bu sistemi bize bir de kanunlarla, normalde aslında bizi halkın bu örümcek yapısından, örümcekten yani korunması için yasaların olması lazım. Halbuki yasalar örümceği bizden koruyor.
Maalesef bütün dünya bu sefaleti, bu rezilliğin içerisine bu sistemle e, çekilmiş ve hep böyle yönetilmektedir. Maalesef.
Evet.
O yüzden alternatif para sistemlerimiz olması lazım. Parayı merkezin değil, herkesin üretebiliyor olması lazım. İşte o yüzden zaten Gültekin Hoca M C L para sisteminin de fikir babasıdır. Hayata geçiren ekibi de, kendi ekibiyle birlikte hayata geçiren kişidir. O yüzden Türkiye'nin de Satoshi Nakamoto'sudur. Evet. Satoshi iki sıfırdır Gültekin Hoca.
Bence de ben Valla ben Gültekin Hoca'yla tanıştığımdan beri, eee, ben, ben daha önce Gültekin Hoca'yı tanımıyordum ama, aaa, kafası çok ilginç çalışan, hakikaten, eee, ülkemizdeki bence çok kıymetli akademisyenlerden bir tanesi. Eee, yenilikçi, vizyoner, böyle hiç yaşına falan filan da bakmayın yani. Hakikaten genellikle yaşı ileri akademisyenler biraz daha literatürü, yeni literatürü takip etmeye imtina ederler ama Gültekin Hoca hiç öyle değil.
Evet.
Eee, hem yeni literatürü takip ediyor hem de fikir üretiyor. Eee, hayran kaldım açıkçası kendisine.
Evet. Evet. Tabii işte fikir üretmek yetmiyor ama.
Şimdi
Hayata geçirmek önemli. <laughs> Şu an o oluyor. O oluyor.
Evet, şu an o oluyor.
Evet. Evet.
Şimdi o zaman bir son dakika haberi vereyim. Biraz daha canımızı sıkalım abi. Eee, zaten canımız sıkılıyor madem. Köprü geçiş ücretlerine zam gelmiş abi. Son dakika haberi olarak geçmiş. Eee, okuyorum.
Oh, hayırlı olsun. Güzel.
Hayırlı uğurlu olsun memleketimize. Eee, garanti ödemelere ek olarak bir de böyle bir, eee, şey geçirmişler. Osman Gazi Köprüsü üç yüz doksan dokuz T L'den beş yüz elli beş T L'ye. Çanakkale Köprüsü dört yüz on dokuz T L'den beş yüz seksen beş T L'ye. on beş Temmuz Şehitler Köprüsü ve F S M yirmi dört T L'den otuz üç T L'ye. Yavuz Sultan Selim Köprüsü kırk dokuz T L'den yetmiş T L'ye çıkarılmış. Vatana millete hayırlı uğurlu olsun.
Şimdi bu ka- bu kararları alanlar var ya, onları böyle şakşakçıları var ya, şakşak. Onları, onlara tapınan tipler var biliyorsun. Onların büyük bir çoğunun da böyle o köprülerden falan hiç geçtiği de yok yani. Geçemez de zaten yani. Tamam mı? Ve onlar şöyle düşünüyor olabilir. Bana ne? Oradan geçenler düşünsün. İşte hayır. Sen de düşüneceksin şakşakçı. Çünkü geçiş garantili. Oradan geçmesen bile senden alacaklar o parayı.
Hem de dövize bağlı geçiş garantili.
Tabii. Ve o artmaya da devam edecek. Onu da senden alacaklar böyle hiç. Senin ruhun bile duymayacak.
Maalesef, maalesef, maalesef abi. Şimdi hemen bir şeyin hesaplamasını yapayım dedim. Yüzde kaç zam yapmışlar aşağı yukarı diye. Şu Osman Gazi Köprüsü'ne bir bakayım. üç yüz doksan dokuzdan beş yüz elli beşe gelmiş. üç yüz doksan dokuz, beş yüz elli beş. Bakalım.
Şöyle. Abi yüzde otuz dokuz. Yüzde otuz dokuz, eee, Osman Gazi Köprüsü'nün evet.
Evet. Bir de bunların şöyle bir taktiği var Ömer. Bir de şöyle bir taktik yapıyorlar. Mesela diyelim ki yüz liralık bir şeyi birdenbire mesela zam tek seferde yapmak yerine şöyle bir şey, taktik yapıyorlar. Önce bir yüzde elli zam yapıyor. Tamam mı? Oluyor yüz elli lira. Sonra bir daha yüzde elli zam yapıyor. Oluyor iki yüz yirmi beş lira. Tek seferde yapsa, mesela yüzde yüz yapsa iki yüz lira olacak. Ama elli elli yaptığı zaman iki yüz yirmi beş lira oluyor. Yani onu böldüğün zaman yüzdesi de sanki daha düşükmüş gibi görünüyor. Halbuki sen elli elli iki kere yaptığın zaman tek seferde yüzde yüz yirmi beş yapacağın zammı ikiye bölersen yüzde elli elli olur. Çünkü ikinci zam yüz elli liranın üzerinden yüzde elli olduğu için yetmiş beş lira koyuyorsun. Böyle çok şeyleri var bunların. Şeytani böyle e, taktikleri var. Zamlar böyle tek seferde yapmıyor. Hani tek seferde yapsa buraya yüzde yüz yirmi beş zam mı olur falan. Hayır. elli yaptık ya. Sonra bir daha. Hayır elli. Anladın mı? O yüzden e, a, işte zam geldi bitti diye düşünmeyin.
E, zamları da
Daha, daha neler gelecek?
Ya artık acıdan gülüyoruz ya. Bilmiyorum abi yani şu işe bak, yüzde kırk zam yapmışlar. iki üç ay önce de yine zam yapmışlardı diye hatırlıyorum mesela. Eee, yani bir sene içerisinde aslında kaç defa zam yapıyorlar da, eee, insanoğlu unutkan ya. Unutuyoruz yani.
Evet. Şimdi bak mesela elektriğe gelen zam, doğalgaza gelen zam mesela. Şimdi doğalgaza zam geldi. Bak onu kışın yapacakları zamın bir kısmını işte şimdi yüzde otuz sekiz miydi doğalgaza yaptı? Bir de yazın yapıyorlar.
Yü yüzde otuz sekiz elektriğe yüzde otuz sekizdi galiba.
Elektrik işte. Yazın yapıyorlar, tamam mı? Yazın çok fazla sarfiyat olmadığı için özellikle doğalgazda yani insanlar çok şey yapmıyor. Ondan sonra kışın olsa mesela ya ne olacak falan. Sonra kışın geri kalanını yapacak. Geri kalanı var. Yani.
Abi eylül ekim'de elektriğe ve doğalgaza bir daha zam gelecek. Bunun kaçışı yok. Eee, ve yine en az yüzde yirmi beş otuz gelir. En az. Bunları da göreceğiz. Bitmeyecek ya bu, bu zamlar eee, falan bitmeyecek. Hani enflasyon düşüyor falan diyorlar ya. Eee, gösterin işte. Yani enflasyon düşüyor.
Evet.
Neyse. Şimdi diğer başlığa geçeyim abi. Eee, Türkiye'den yine. Kur korumalı mevduat. Başımızın belası. Eee, kur korumalı mevduatın toplamı geçen hafta kırk dokuz nokta üç milyar T L düşüşle bir nokta yetmiş bir trilyon T L'ye gerilemiş abi. bir nokta yetmiş bir trilyon T L.
Yani kırk dokuz milyar T L, e, gerilemiş ama hala çok ciddi bir rakam yani bir nokta yetmiş, e, küsür, e, trilyon T L.
Evet.
Ne diyorsun abi, bu kur korumalı daha nereye kadar böyle devam edecek? Başımıza bela oldu.
Şimdi kur korumalının vadesi dolduğu zaman, yenilemek istediğin zaman işte buna e, stopaj koyuyorlar, vergiler falan. Dezavantajlı hale getiren e, düzenlemeler yapı, yaptılar. Tamam mı en son e, B D D K'nın bununla ilgili geçtiğimiz günlerde. Bu sefer bunu şeye yönlendiriyorlar. İşte vadeli mevduatlara. İyi de şu anda yaptı, uyguladığınız sistemin e, ve carry trade üzerinden özellikle uyguladığınız sistemin kur korumalı mevduat saçmalığından ne farkı var? Kar topunu da, da daha büyüttüler şu an.
Hiç fark yok.
Kar, kar topunu daha da büyüttüler. Daha beter hale getirdiler. Sadece yani kur korumalı sadece Türkiye içindeki parayı e, tutmaya yönelikti. E, bu sefer <laughs> sen bunun üstüne yurt dışından da ekleme yaptın. Kar topunu öyle bir hale getirdin ki yani çok feci bir şekilde bir kur krizini yaşayacağız. Bu patlamayı ve e, bu politikaların da olağan sonucu, yani doğal sonucu. Yani enflasyon olmasın. Enflasyon üzerinde işte doğal kur üzerinde de zaten bir baskı oluşturuyor enflasyon zaten. Belirleyicidir kurda. Ya sırf bunun üzerine için bile ya millet para harcamasın, aç kalsın. Asgari ücret hala rezil on yedi binler sürünüyor. Açlık sınırının altında dün konuştuk zaten. Yeter ki insanlar para harcamasın. Para harcamayınca enflasyonu bir nebze olsun. Yani yine tam olarak değil ama bir nebze olsun. Baskılayalım ne pahasına? Koca ülkenin halkının açlık ve sefaletle boğuşması pahasına. İşte bunların zihniyeti bu, bu kafa bu.
Ya Hamza abi, bugün biraz, e, fazla soru soruyor gibi oluyorum ama şu hakikaten kafama takılıyor. Şimdi bunlar faiz haram, faiz haram, faiz haram diyorlar değil mi? Peki bu kur korumalı mevduatta şimdi bu paralar nasıl ödenecek? Devlet para basmaya devam edecek ki o, o mevduatların paralarını ödeyebilsin.
Evet, evet.
Peki para bastığında ne olacak? Parasal bolluk olacak. Dolayısıyla ne olacak? Bu paranın değer kaybedişiyle yurttaşlara dönecek.
Enflasyon.
Yani benim cebimden, yani ben kuru korumalı mevduatta parası olmayan bir yurttaş olarak benim cebimdeki para erimiş olacak. Yani benden çalınmış olacak.
Sen ödeyeceksin yani. Sen ödemiş olacaksın.
Şimdi abi, şimdi abi faiz haramsa, yani fetva makamı falan filan değiliz ama mantıken düşündüğümüzde bu ne oluyor abi?
Hı. Vallahi bak, e, şey sordular Diyanet İşleri Başkanı'na. Faiz haram mı? İşte haramsa e, devletin, hükümetin aldığı faizler, işte gecikme faizleri, şunlar bunlar ne, nedir, haram mıdır, helal midir diye. Dedi ki faiz evet haramdır ama devlet alırsa dedi değildir.
Şimdi böyle bir zihniyet var. Tabii onu bu, bu cümleyle söylemedi. Onu kendi cümleleriyle daha da böyle ifade edilerek, daha böyle ağdalandırılarak bilmem ne falan o şekilde ifade etti. Yani faiz diyor size haram ama bize değil diyor yani devlet olarak biz efendiniziz sizin. Biz yani devlet diyor yani biz demediler devlet yani o da devletin bir memuru sonuçta. Ee, Diyanet işlerinin bir kere ben çok net söylüyorum. Direkt kapatılması lazım. Kapatılması lazım. Tamamen gereksiz kurumlardan sadece bir tanesidir. Ve Diyanet kurumu dediğin kurum İslam'a aykırı bir kurumdur. Neden? Çünkü İslamiyet ruhbaniyeti yasaklar. Ruhbanlık ne demek ruhbaniyet? Dinin kurumsallaşması demek. E, dinin kurumsallaşmış hali değil mi bunlar işte? Adam üniforma giyiyor ya. Üniforma, üniforma. Cübbesi sarı, onun kafasındaki takkesi. Üniforması ya. Meslek bu. Onun mesleği bu. Yani Almanya'da mesela bak, Avrupa'da devlet e, papazların maaşını ödemez. Kilise cemaatleri öder. Yani ne üretiyorsun kardeşim? Ne üretiyorsun? Hiçbir ürettiğin bir şey yok ki senin. Hamasetten başka. Ondan sonra ya bilgiyse yani ilimse bunu zaten akademiler yapıyor kardeşim. İlahiyat fakülteleri var. Osmanlı'da da medreseler varmış. Daha sonra medrese üniversiteye dönüşmüş. Bu üniversitelerin içerisinde ilahiyat fakülteleri var. Ya sen ne, <laughs> ne niye varsın yani?
Abi bu yeni bir tartışma açmak için söylemiyorum ama, eee, yani senin dediğine kısmen katılıyorum.
Yani
Senin dediğine kısmen katılıyorum ama bunların Diyanet İşleri'nin kuruluşunun esas sebebini hatırlıyorsun değil mi? Esas sebebi şuydu: Memleket tarikattan bilmem neden geçilmiyordu. Herkes, eee, birbirini dolandırıyordu. Eee, böyle bir yer kuralım, tek elde toplansın, eee, fetva yetkisi, bilmem ne yetkisi, bunların önüne geçelim.
o da yanlıştı. Ben ona da katılmıyorum.
Hayır, hayır, doğruluğunu yanlışını söylemek için şey yapmıyorum.
Hayır.
Ya, bö bu amaçla ortaya çıktı ama bugün baktığında iyi de bu bu amaca hizmet etmiyor ki, tam tersi olmuş.
Evet.
Cemaatler bilmem neler hepsi Diyanet'e çöreklenmiş.
Ya bir kere bir akar, bir para kaynağı, bir kaynak oluştuğu andan itibaren orası zaten herkes oraya çörekleniyor. Orayı da kimse şey yapmaz. Bak tarikat, cemaat bile girer, giriyor oraya. Ve aldıkları böyle devasa bütçeler, paralar. Ben benim benden bana soruyor musun? Ben senin para alıyorum senden. Bunlara neyse yani. Ee, bak şimdi bir örnek daha söyleyeyim madem o zaman. Şimdi İmam Hatipler niye çıktı? Osmanlı'da İmam Hatip mi vardı kardeşim? Bir de kusuyorlar ya.
Hayır.
Ya İmam Hatipler sadece Yeni kurulan cumhuriyet dine veyahut da en azından bu toplumun din anlayışına diyelim, tamam mı? Dinine diyelim ya, bu toplumun dinine karşı böyle bir şeydi. Bir refleksi vardı. Bir karşı duruşu vardı. Bunlar da dediler ki ya en azından dedi bu e, Tevhid-i Tedrisat Kanunu çıktı. Bunun dışına çıkamıyoruz. O zaman biz de İmam Hatipleri bunun içine yedirelim. Bu sistemin içine sokalım. Hani tekrardan e, o bakış açısıyla tekrardan e, devleti İslamlaştırılana kadar böyle geçici bir şeyi olsun, misyonu olsun İmam Hatiplerin. En azından burada insanlar işte yetişsin falan kafasıyla kurdular. E ondan sonra e şu an dinciler iktidara geldi zaten. İslamcılar şu an. İslamcı değil mi bu hükümet? Değil mi? İslamcı demek dinci demek aynı zamanda yani. İslam dinse İslamcı da dinci olmuyor mu? Dinci deyince niye kızıyorsun? Yani şimdi neyse o zaman İmam Hatiplere ne gerek kaldı şu anda? Yani çünkü o dönem hani şeyler tekke ve zaviyeler kapatılmıştı. İşte buna bir tepki olarak yani madem tekke zaviye kapatılıyor biz de bunu şeyin Milli Eğitim Bakanlığı içerisinde yani o, oraya eklemleyelim. Hani öyle geçiş yapalım. Şimdi şu an Türkiye'de tarikatlar, cemaatler yönetiyor. E o zaman kapatın <laughs> İmam Hatipleri, ne gerek kaldı artık şeyi hani hani geçiciydi ya o, o mantıkla yapılmış.
Bence de. Ve abi tamamen katılıyorum. Şu an Diyanet'e hiçbir ihtiyaç kalmamıştır. Çünkü memleketin her yeri tarikat ve cemaatler tarafından zaten doldurulmuş durumda. Hiçbir manası yok bence de. Tamamen şu an bu, bu mantıkla dediğine katılıyorum. Evet, Diyanet'in kapatılması lazım.